Never understand the things that we want, but you keep coming back. I want love you don't. No. I should take it back so that you don't know where my heart is at. Don't want you to know my love is lost. My love is lost. Oh, well, there's only one thing left to do.
Herkese tekrardan merhaba. Şu anda videoyu Konya'dan açıyorum. Bu videoda sizlere Konya'da katıldığım gönüllülük zirvesinden bahsedeceğim. Buradaki yaptığımız etkinlikleri, burada konuşulan konulardan bahsetmeye çalışacağım. Sizlere daha çok bilgilendirmeye. Aynı zamanda bu katıldığım projeleri sizlere çekiyorum ki sizler de yararlanabilin diye. Normal olarak sınırlı sayıda katılımcı alıyorlar ve ben bu projeler sadece burada kalsın istemiyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı ve bizlerin kendilerini geliştirmek için çok harika ortamlar yaratıyorlar. Sizlere de bunları çekmek ve yaygınlaştırmak istiyorum. Umarım sizler de bu videolardan keyif alırsınız ve kendinize ufak da olsa böyle bir geliştirebilirsiniz. Otelimiz birazcık daha böyle Konya'nın dışında gibi kalıyor. O yüzden tren garından buraya gelmem birazcık maceralı oldu. Ama sıkıntı yok. Birazcık yorgunum. O yüzden şimdi dinleneceğim. Akşam saat 7.30'da etkinliklerle birlikte başlayacak. Şimdi diyeceksiniz ki korona varken ne projesi? Ama gerçekten hem proje öncesi hem de şu anda da gördüğümüz gibi kurallara çok güzel bir şekilde uyuyorlar. Bizler de bilinçli gençler olduğumuz için dikkatli olmaya çalışıyoruz. Bu uyarıları dikkate alıyoruz açıkçası. Yaklaşık 60 kişilik bir grubuz şu anda. Akşam saat 7.30'da etkinliklerle birlikte başlayacağız. Yine sosyal mesafe, bütün kuralları uygulayacağız. Ve umarım ki çok güzel bir 3 gün geçireceğiz burada. Şimdi gördüğünüz gibi birazcık yorgunum, o yüzden dinleneceğim. Aynı zamanda yarın online yaz okulu vize sınavlarım var. O yüzden onları da birazcık çalışmaya çalışacağım. <laughs> Bu şekilde sizlere burada yaptığım bütün etkinlikleri, tartışmaları olsun, eğitimleri olsun sizlere bahsetmeye çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Burada arkamda da şöyle gördüğünüz gibi, şimdi gördünüz, Konya'nın böyle bir manzarası. Sizlere burayı da göstereyim. Burada normalde bu tarz projelerde tabii ki gittiğimiz şehri geziyorduk. Ama otelden dışarı çıkmamızı istemiyorlar. Önemli bir ihtiyaç olmadıkça oteldeyiz ve hiç dışarı çıkmayacağız. Bunlar önemli. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Ben artık dinleneyim. Akşam etkinlikte görüşürüz.
Yapmanızı istiyorum. En kötüsü böyle olsun.
Evet, şimdi size birazcık neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Şu an kapalı alanda olduğumuz için maskeyi çıkarmıyoruz. Bize şöyle bir sabun kiti <laughs> vermişler. Aynı zamanda herkes tek kişilik masalarda ve kendimize ait masamız var. Şu şekilde bir zarf yaptık ve proje sonuna kadar burada bizim hakkımda, yani atıyorum ki benim hakkımda bir şey söylemek isterse arkadaşlarım bunun içine atacaklar. Bu şekilde devam ediyor. Ve güzel geçiyor açıkçası, çok da eğlenceli. <laughs> Gözlüklerle biraz komik oluyorum. Şimdi biraz daha devam edeceğiz. Bu şekilde.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.
Karar vericilerin uyguladığı politikalara yönelik gençlerin sorunlarını belirleyen afişler hazırladık. Her bir gruba farklı yönlerde konular verilerek atölye çalışması yapılmış oldu. Daha sonrasında hazırladığımız bu afişlerle birlikte sunumlarımızı gerçekleştirdik. Bu projelerde en sevdiğim bölümlerden biri aslında bu atölye çalışmaları. Grup içerisinde takım çalışması, sunum yapma etkinliklerimizde kendimizi iyi ifade edebilme ve zamanı iyi kullanma gibi alanlarda tecrübe sahibi oluyoruz.
Gözlükleri, maske tam bir cehennem evi.
Değil mi?
Çok kötü.
Benim de aynısı oluyor. Biz birinci gündeyiz ve şu anda öğlen yemeğimizi yedik. Akşam programımıza geçiyoruz. Güzel geçti bence. Sizce nasıl geçti?
Allah on numara geçti.
Öğle yemeği de güzeldi.
Ay evet öyle.
Dünden çok daha iyiydi.
Et güzeldi.
Aynen.
Çok. Bir de aynı odadayız ya biz. Aynı gruba denk düştük. O çok iyi oldu.
Evet. Çünkü aynı saatte yattım. <laughs> Aynı gruptaydık.
Ama sen...
Zaten grupları da çektim bu arada, seni de çektim.
Ya sağ olasın.
Evet.
İnşallah izleriz.
Bu şekilde devam ediyor işte. Şimdi birazcık tartışmalar falan yapacağız.
Gönüllülüğü konuşacağız bu akşam.
Aynen. Şimdi gönüllülük konuşacağız.
Kırmızı tişörtlü bir arkadaş geldi.
Kırmızı şort değil.
Şey yapmayayım.
Selam. <laughs> Hadi görüşürüz sonra.
Şimdi hareketlendirici oynuyoruz. Az önce gördüğünüz gibi böyle bir mazingo oyunu oynadık. Ve şimdi yemekten sonra böyle bir hem oturuyoruz ya sürekli kaslarımızın açılmasından hem de böyle eğlenceli içerik üretmek adına, sıkılmamak adına böyle şeyler yapıyoruz. Şimdi yine farklı bir oyunu oynayacağız. Onlar orada toplandı. Bilmiyorum biz ne yapacağız.
Ahmet abi en başta ne dedi? Biz hepimiz gönüllü olarak başladık. Ben 5-6 kişiyi kara listeye aldım, asla almam. Niye almıyor? Gönüllülük, saygı.
Herkese günaydın. Bugün birazcık geç açtım kamerayı. Çünkü iki tane sınavım vardı ve sağ olsunlar gerçekten çok anlayışlı davrandılar. Sınavlarıma girdim. Şimdi aşağıya ineceğim. Program başladı, birinci oturum. Birazcık kaçırdım ama umarım çok eğlenmemişlerdir. Bakalım şimdi neler yapıyorlar. Sizlere en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Dün birazcık daha böyle üstünden geçmiş oldum. Çünkü dediğim gibi hem akşam sınavım vardı. Birazcık da olsa stres oluyor insan yani sınavı olunca. O yüzden çok fazla ilgilenemedim. Ama bugün ikisi de sabahtan da şu an saat 11 civarı. Şimdi aşağıya iniyorum. Bu arada 3 sınavım da gayet güzel geçti. Bunlar yaz okulu vize sınavlarıydı. Final sınavları da Eylül ayında olacakmış. Böyle bir Uludağ Üniversitesi'nden de kesit olmuş oldu. Şu an ilk oturumda pandemi sürecinde nelerden zorlandığımızın bunların çıktılarını almaya çalışıyorlar. Birbirimize böyle sorular soruyoruz.
Peki.
Birlikte böyle sorulara cevap verip nelerin bizleri zorladığını bulmaya çalışıyoruz. Umarım duyuluyordur maskeden.
Yani burada yayınlayacağımız bildirgeyi hazırlayacağız ve gerekli kurum ve kuruluşlara bu bildirgeyi sunacağız. Yani uzun vadedeki politikalarda, stratejilerinde bu bildirgeyi kullanarak bir veri tabanı oluşmaları, saha araştırmasının önlerine sunmamız ve buna göre de politika oluşmalarını sağlayacağız. Sahneyi Ahmet abiye bırakıyorum. Hepinize geçmiş olsun. Seyit Atlas Geytan.
Evet, bugün projenin son günü olduğu için projenin çıktısını yazdık az önce. Şimdi de Youth Best sertifikalarımızı alacağız. Küçük bir mola yaptık. Daha sonra yemek yiyip artık bugünü de kapatacağız. Orada da röportaj yapıyorlar. Şu anda Youth Best sertifikalarımızı aldık. Programımız bitti. Şimdi bir akşam yemeği yiyeceğiz. Sonra yarın saat 12'de çıkışlar olacak aslında. Ben de 11'de Bursa'ya dönüş yoluna geçeceğim. Bu da böyle bir projeydi. Sanırım bu projeden de gösterebileceklerim bu kadar. Ve gerçekten benim için unutulmaz ve çok değerli bilgiler öğrendiğim bir proje oldu. Umarım sizlere de gerçekten faydalı olmuştur. O zaman bir sonraki projede, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi size Ahmet abiden bir mesaj var.
Gençler, gönüllülük sürecine sonuna kadar devam ediyoruz ve kanalı takip edip özellikle ülkemizde gençlik ve gönüllülük çalışmalarına destek olup bulunduğumuz yerde ihtiyaç sahiplerinin daha fazla yanında olmaya çalışıyoruz.